Selam. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutma. İyi seyirler.
Mauro Icardi'ye bir müdahale var. Kenarda şu anda.
Mutluluğumuzu bizden alabilirler ama umudumuzu asla. Mutsuzuz. Doğal olarak mutsuzuz. Alışkın olmadığımız bir yerdeyiz. Mutsuzuz ama hiç umutsuz değiliz.
Futbolun gerçekten adaletinin olmadığını bir kez daha gördük. Bu maçta atamayan atarlar kokusu o kadar hakimdi ki tam da öyle oldu. Hiç kimseye kızamıyorum çünkü Bayern Münih'i sahadan silen onurlu bir oyuncu grubu vardı. Neyse, sağlık olsun, önümüzdeki maçlara bakacağız.
Futbolda kısmet de önemli. Ya şu futbolun şu analiz yani şu istatistiğine, şu kadar şuta, bu kadar toplu oynamaya, bu kadar yoğun seyirci baskısıyla inanılmaz bir futbolun hakkı bu değil. Lanet olsun ki futbolda böyle bir şey işte. Lanet olsun. 15 dakika top oynadılar. Geldiler, yendiler, gidiyorlar. Deliriyorum böyle maçlardan sonra birader.
Şu bir kere daha anladık ki, bir kere daha anladık ki Galatasaray dünyada Türkiye'nin bir numaralı futbol markasıymış. Ne kadar Ndombele'ye biz dedik, pehlivan olmuş dedik, Zaha'nın bacağı kopuyor mu dedik, efendim bu Sanchez nereden çıktı dedik. Tamam.
Hey Siri.
Seni dinliyorum.
Bana Türkiye'nin en büyük spor kulübünü göster.
İşte bunu buldum.
İsmet diyor. Siz aşağıda çalışıyorsunuz diyor. Ben diyor bu kafayı durduramıyorum diyor. Uyuyamıyorum diyor.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Galatasaray bugün Bayern Münih'le Taşerdi geçti. Galatasaray inanılmaz bir futbol oynadı. Çok güzel maça başladı. 70 dakika müthiş bir oyun sergiledi. Ama Okan Hocam hiç kusura bakmasın. Çok geç kaldı. Değiştireceğim baba oyuncuları. Yani yenileri lazım. Yani Bayern Münih karşısında anca bu kadar iyi oynayabilirlerdi. Yani Galatasaray bugün Bayern Münih'le Taşerdi geçti. Vallahi geçti. Topuk mopuk vuruyorlardı abi. Kerem boş kaleleri kaçırdı. Muhteşem bir oyun oynadı bugün Galatasaray. Ama yapacaksın abi oyuncu değişikliğini. Kerem'i alacaksın. Zaha'yı alacaksın. Tete'yi alacaksın. Kazımcan'ı alacaksın. Çocuğun gözünün feri gitti artık. Yani bu üst kademede böyle bir ligde böyle bir Şampiyonlar Ligi maçı oynanırken ve de rakibin Bayern Münih'ken
Davinson Sanchez. Şimdi Icardi'ye geldi. Offside yok. Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Galatasaray'ın özel özellikleri: 1. İlk Türk futbol kulübüdür ki sadece Galatasaray'da UEFA Kupası var. 3. En fazla şampiyon olan takımdır. 4. Şampiyonlar Ligi'ne en fazla katılan takımdır. 5. İlk lig maçı oynayan Türk takımı. Galatasaraylıysan takip etmeyi unutma.
Nasıl koyduk? Herkese benden
Damn, Ron, come on! What's the matter with you? There is no tomorrow! There is no tomorrow!
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Icardi. Icardi'yi alacaksın, kaleye geçireceksin. Kaleye mi? Abicim, forvet forveti bilir, hayatta gol yemez. Aşkım! Ezber bozacağım baba.
He abi.
Muslera'yı da forvet alacaksın. Forvete mi? Kaleci kaleciyi tanır, gol kaçırmaz. Abi! Abi, bitirdin misin? Asino, eh? Asino. Sen taktik kafana takma. GS bonus tak. Gerisi bizde bak.
Taktiklerin kazandırmayabilir. Ama alışverişin hem sana hem Galatasaray'a kazandırsın.
İstanbul en büyük saray. Onun tek hakimi Galatasaray. Kuşlar, öğrenin bunu, öğrenin.
Davinson'dan Tete. Tete ortayı yaptı. Arka taraf Wilfred Zaha orada. Sekti boşta kaldı. Şimdi Icardi. Icardi. Zorladı pozisyonu Icardi. Uzaklaştırıyor Fener savunması Sacha Boey. Kaan Ayhan.
Sergio Ramos gelmeye ikna olmuştu. Tabii Sevilla tercihi yani bir taraftan da bekliyordu. Sergio Ramos'a tabii Suudi Arabistan'dan çok teklif vardı da biz de o rakamı veremiyorduk. Ama gitgide rakam bize doğru düşüyordu. En sonda ciddi bir 8,5 milyon eurolara düşmüştü. Hala bizim istediğimiz noktada işte biraz farklılıklarımız vardı. Sevilla gelince o da geldiği kulüp oraya gitmek istedi. Davinson'la Sergio Ramos şeyinde Davinson %60-70 oranında da Davinson tercih ediliyordu. Yani kulüpteki hem scout anlamda yani ikisi de çok çok iyi şeyler ama hani yaş ve diğer tarafta bir de bir bonservis kazancı olabilir. O yüzden Davinson son anda olunca bence çok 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 daha şey oldu diyebiliriz.
Muslera'nın Galatasaray için reddettiği takımlar: 1. Paris Saint-Germain 15 milyon euro, 2. Manchester United 35 milyon euro.
3 Manchester City 20 milyon euro. 4 Milan 13 milyon euro. Ne büyükmüşsün be Muslera.
Galatasaray taraftarından ceza alanı içi gol pozisyonu. Burası gol! Top ağlara gitti, yine golcü. Yine golcü attı. Icardi attı. 13. dakika Icardi.
Zalimin oğlu, ırz düşmanı, saplamanın mucidi, Mauro Icardi ruh hastası.
Boye ya bence bir doping testi yapması lazım abi.
Çok iyi.
Böyle bir şey yok ya. Yani oğlum sen maratoncu musun ya, nedir ya? Git gel git gel. Ben yoruluyorum çocuğu izlerken. Oğlum böyle bir şey yok ki.
Bir ara televizyondan geçip stüdyoya gelecek.
Ya insan mesela ben şimdi rakip takımın sol açığı olsam acayip uyuz olurum biliyor musun? Ya karşıma böyle giden gelen ya sürekli ayağını bir yere sokan. Abi öyle bir şey yok ya. İnanılır gibi değil ya.
Yok asla ağlamam ben ya. Erkek adam ağlar mı? Hiç ağlamakla yakından uzaktan alakam yok. En son 2 yaşında, 2,5 yaşında ağladım, anam memeyi kesti diye. O da başka ağlamam.
Ama oha ya! Oha!
Ama
Ohannes ya! Vay baba!
Come on! What's the matter with you? There is no tomorrow! There is no tomorrow!
Peace, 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 peace. Pow, pow. Peace, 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 peace. Pow, pow.
Efsanesi Wesley Sneijder. Galatasaray'da oynadığı dönemde teknik direktör olan Tudor, Wesley Sneijder ile anlaşamamazlık yaşayıp ona takım içi disiplin bozuyor dedi. Sonra ise Sneijder ayrılık röportajında şöyle söyledi. Eğer teknik direktör sizi artık takımında istemiyorsa, bir forma numaranız yok demektir, dedi ve sözleşmesi feshedildi. Uzaktan şutların efsanesi olup akıllardan silinmeyecek oyuncu.